Bugün on dört altı iki bin yirmi dört Cuma. Cuma'dan sonra hava güllük gülistanlıktı. Çok güzel bir hava vardı. Ama yarım saat içerisinde hava sanki akşam kararması olmuş gibi birden karardı ve birden yağmur öyle bir bastırdı ki videoya ne kadar yansıyabiliyor bilemiyorum ama şöyle yakınlaştırdığım zaman, ağacın yanına yaklaştırdığım zaman biraz daha belli oluyor zannediyorum. Rabbim afatından korusun. Tabi düz olan yerler, dere olan yerler biraz daha sıkıntılı, su birikintisi olan yerler sıkıntılı. Ama suyun eğlenmediği, duraksama yapmadığı yerlerde herhangi bir sıkıntı olmaz. Hiçbir yerde sıkıntı olmaz inşallah diyelim.